on altı Aralık bin dokuz yüz altmış dokuz. Jun dünyaya geldi. Hayatta çok erken yaşta tanıştı. Çocukluk döneminde zamanını arkadaşlarıyla geçirmesi gerekirken o sanayi bölgesindeki fabrikalarda çalışıyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Minyang Ortaokulu'nda başarılı bir öğrenci olan John, kalan öğrencilik hayatını da aynı şekilde başarıyla tamamladı. O kadar başarılıydı ki dört yıllık Wuhan Üniversitesi'ni bilgisayar bilimleri bölümünü iki yılda tamamlamayı başarmıştı. Eğitim serüvenini tamamlayan John, bin dokuz yüz doksan iki yılında Lenovo'nun en büyük hissedarı olduğu Çin yazılım piyasasının en önemli ismi olan Kingsoft'ta göreve başladı. Göreve başladıktan sonra hız kesmeden çalışmaya devam eden genç girişimci, iki bin yılında Joyo nokta com isimli çevrim içi kitap mağazasını açtı. Joyo nokta com kısa sürede o kadar büyümüştü ki başta büyük şirketler olmak üzere herkesin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Bunun ardından büyük şirketler arasında yer alan Amazon, Joyo nokta com'u yetmiş altı milyon dolara satın aldı. Takvimler iki bin yedi yılını gösterdiğinde kariyerinin başlangıcını yaptığı Kingsoft'tan sağlık nedenleriyle ayrılmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında kariyerinin ilk adımlarını attığı şirketten C E O olarak ayrıldı. Üniversite yıllarında okuduğu Fire in the Valley, The Making of the Personal Computer isimli kitapta Steve Jobs ve Wozniak'ın hikayesinden etkilenen John, kuruluş aşamasında yanında Microsoft ve Google tecrübesi olan Lin Bin alarak Çin'in en büyük girişimlerinden birisi olan şirketinin temellerini atmıştı. Yıl iki bin on. Android cihazlar için geliştirilmiş özel bir arayüzü olan yazılımı üretmeye başlamıştı. Apple'ın iOS sistemine benzerliği sayesinde Android ekosisteminde hızla yaygınlaşan yaptığı yazılım şirketinin silahı konumundaydı. Kısa süre içerisinde yüz binlerce kullanıcıya ulaşan firma dev bir kullanıcı topluluğu oluşturmuştu. Bu gelişmelerin ardından gelen tepkilerden memnun olan şirket ilk telefonunu üretme kararı aldı. Evet, Çince'de küçük pirinç anlamına gelir Xiaomi. Bu küçük pirinci büyütüp kocaman bir pirinç tanesi yapmak için çok uğraştı John. Ve bir yıl içinde ilk akıllı telefonları olan Xiaomi'nin ilk telefonu Mi bir piyasaya çıktı.
Rakiplerinin aksine satışlarında dijital kanalları kullandılar. Xiaomi'nin özelliklerinden biri ise fiyat performansı oldu. Özellikle genç kitlenin dikkatini çeker. Xiaomi'nin ilk telefonu internet üzerinden satılır ve birkaç saat sonra binlerce talep alır. Alameti farikası tamamen fiyat avantajı. Xiaomi, Çin'in Apple olarak anılırken Li Jun ise Çin'in Steve Jobs'u olarak kabul edilir. Li Jun aslında bunu inkar etmez. Steve Jobs'tan ilham aldığını konuşmalarında dile getirir. Ancak bir fark ile Çin'in Apple'ı denmesinden duyduğu rahatsızlığı her seferinde dile getirir. Evet arkadaşlar, bu Xiaomi'nin kısa hikayesiydi ve şimdi tamirimize geçelim. Sevdiğiniz için bu bilgilendirmeyi yaptım. Daha önceki videolardan iyi tepkiler gelmişti. Videoyu geçmeden önce kanala abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Çekilişler için de aşağıdaki hesaplarımızı eklersiniz. Bugünkü tamir videomuzun konusu Xiaomi Redmi beş ekran değişimi. Ekranda aslında hiçbir sıkıntı yok. Ekran sağlam. Fakat camda kırık var. Görüyorsunuz. Alttan darbe alarak kırılmış. Kasada herhangi bir yamukluk yok. İlk olarak sim kart yuvasını çıkartıyorum her zamanki gibi. Kaşık ya da siz metal pena deyin. Öyle bir şeyle arka kapağı açıyoruz. Arka kapaktan açılan bir telefon bu. Dediğim gibi arkadaşlar, hesaplar eklemeyi unutmayın. Oraya çıkartıyorum, yazıyorum hesap linklerini. üç hesap var. Bunda dokunmatik sensör içeride kalıyor. Dokunmatik sensörünün e, flexi bağlı olduğu zaman arka kapağı söylüyorum. Soketini çıkartıyorum bataryanın. İnternetten sipariş ettim bu ekranı. yüz elli, yüz kırk yedi liraya satın aldım. Evet, yüz kırk yedi liraya aldım. Hatta son ekranın elindeki satıcının on bir adet diyordu. En uygun da oradaydı zaten. Her zamanki gibi burayı yine söyleyeceğim. Jelatinlerini sökmüyoruz. Üstten test ederek deniyoruz ki iade edebilelim herhangi bir problem durumunda. Startlayalım cihazı. Bakalım ekran görüntü gelecek mi? Nasıl, ekranda bir problem var mı? Ölü piksel basmayan bir bölüm. Ona bakalım. Ekran parlaklığına bakalım. Dokunma hassasiyetine bir bakalım. Jelatinleri sökmediğiniz sürece internetten yaptığınız ekran alışverişlerinde ya da teknik malzeme alışverişlerinde herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Yeter ki jelatinleri sökmeyin ve soket girişlerini bozmayın arkadaşlar. Oralara hani tırnaklarını zorlamayın, yanlış takmayın uçlarını. Onlara dikkat ederseniz eğer bir problem yaşamazsınız. Mi yazısını gördük.
Bu zor bir ekran değişimi değil aslında. Detaylarını anlatacağım ilerleyen aşamada. Bir ekranı test edelim. Evet, ekrana görüntü geldi. Şarjı az olduğu için ekran ışığını otomatik kendi kısmış. Ekran ışığını aç-, açtım ben. Ekran gayet güzel çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Bataryayı tekrar söküyorum. Ekranı da çıkartıyorum yerinden. Asıl işimize geliyoruz. Ekranı sökme işi. O arada da biraz şarj olsun. Bataryanın arkasında gizli bantlar var. Görüyorsunuz siyah kaplanmışlar. Onlar aslında bataryanın altına ve kasayla bataryayı tutan çift taraflı bantlar. İlk olarak onları sökmemiz gerekiyor. Onları sökerek işleme başlıyoruz. Bayağı inatçı, iyice yapışmış, çıkmıyor. Bu fabrikanın orijinal yapıştırıcısı sanırım. Evet, sonunda çıktı. Bu flexlere, soketlere dikkat edin. E, o ekranın soketi. Sıcak havayla bunu açmam gerekebilir. Siz saç kurutma makinesi de kullanabilirsiniz. Yukarı kartını bırakırım. Daha önceki videolarımda saç kurutma makinesiyle söktüğüm tamirler var. En son yaptığım tamiri koyarım yukarı. Isıttıktan sonra böyle Dyfix kartı falan yardımıyla bir şey kullanırsınız. Hafif ısıtsanız yeter zaten. Daha önceki Çin'den aldığım eşyalar içinde bahsettiğim parçalar da var. Onunla yapmadım da öyle bir şey de kullanabilirsiniz. beş lira on liraya falan satılıyor zaten onlar. Ya da kredi kartına benzer daha incesi olan böyle bir madde de olur. Bu çıkan ekran paramparça. Her zaman söylüyorum, kasa temizliğinden bahsediyorum. Yani bu madde kasa deniyor artık buna. Orada cam parçaları da var. Onları zaten temizleyeceğiz de önemli olan fabrikanın ya da daha önceki ekranı kırıldıysa teknik servisin yapıştırmış olduğu çift taraflı bantlar vesaire E yedi bin, B sekiz binler, E sekiz bin, B yedi binler. Yani o kasa yüzeyinden onların hepsini temizlememiz gerekiyor. Bunun önemi şundan dolayı çok önemli. Ee, yapıştırdığımız E sekiz bin, B yedi bin pürüzsüz yüzeylere tutunabilir. Pis yüzeylere tutunmaz ve aralık kalır kasa ile ekran arasında. Dolayısıyla e, toz alır ve ekran zamanla ayrılmaya başlar.
Özellikle yazın arabanın ön tarafında unutulan telefonlarda çok olur bu. Bir de pisse yapıştırılan yüzey. O aralık zaten orada mevcudiyetini koruyordur. Sıcakta vurunca iyicene atar. Siz de sonra işte elinizde kalıverir. Flexi bile kopar. O yüzden evde bu işi yaparsanız ya da teknik servisçiyseniz, bu işi yeni öğreniyorsanız e, bu önemli noktayı atlamayın. Temizleyin. Yani bir dakikanızı alır en fazla. O yüzden burası çok önemli. Ve diğer önemli bir kısım, ekranı yapıştırmadan önce test ettik fakat üstten tekrar kasaya iyi oturup oturmadığını test etmek. Çünkü bu ekranlar yan sanayi ekranları olduğu için yani kasada bir yamukluk olabilir, ekranda bir pürüz olabilir gibi şeylerden dolayı yapıştırmadan önce böyle üstten bir takarak test edin. Üşenmeyin, bataryasını filan takın, tekrar bir telefonu çalıştırın. Hem kasaya düzgünce oturuyor mu ona bakın. Hem düzgün tekrar çalışıp çalışmadığına bakın. Yani test de çok önemli, temizlik de önemli ama en önemlisi test. Her aşamada muhakkak test edin. Çünkü geriye dönmek tamir işlerinde tamiri sevmemenize sebep olacaktır. Sevmezseniz soğursunuz, yapamazsınız. O yüzden soğumamak için buraları yapın. Yorumlarda bazı yorumlara cevap yazmamamın sebebi on yedi dakikalık video atıyorum. üç dakika sonra izlemediği belli olan bir yorum atıyor. O tür yorumlara pek cevap vermiyorum. Kale almıyorum arkadaşlar. Hak verin bana da. Bu arada ben muhabbete dalarken ekranı denedim. Ekran böyle bir yanıp sönüyor, bir şeyler yapıyor. Neden olduğunu merak ediyorum. Sesi bazen sonradan ekliyorum. Bazı bölümlerini orada ekliyorum. Karışık. Tamam, bir sıkıntı yok ekranda. Artık yapıştırma işlemine geçmek için tekrar her şeyi parçalıyoruz ki kasayı temizleyelim. Bir son dokunuşlarını yapalım bakalım. Bir şey kalmasın sağında solunda. E sekiz binimizi kullanalım. E sekiz bin, B yedi bin o tercih meselesi. Aralarında çok büyük farklar yok. Bu arada bataryanın üstü pürüzlendi. Çift taraflı banttan söktük ya, önemsiz bir şey, şiş değil. Yani E sekiz bin biraz daha sıvıya dayanıklı. B yedi bin de biraz daha ısıya dayanıklı. Yani tercih meselesi aslında aynı kimyasallar içindeki. Bende B yedi bin de var ama ben artık E sekiz bin kullanmayı tercih ediyorum. Daha iyi tuttuğunu düşünüyorum aslında. Hem daha iyi conta vazifesi görüyor. E, B yedi bin de kullanılır. Başka bir video denk gelirse orada B yedi bin kullanırım hatta. Bak kaç aydır bunu kullanıyorum işte. Bunlar bir de e, çok kullanıyorsanız büyüğünü alın. Hiç büyüğünü almayın. Ufak bir şey alın. Zaten ekran alırsanız yanında hediye edeceklerdir muhakkak internetten ya da telefon toptancısından. Kuruyorlar çünkü. Ben çok kullandığım için büyük almıştım. Ufağı da var. Yani açtığınız zaman birkaç ayda bitirmeniz gerekiyor bunu. Hatta birkaç aya varmadan kendi kuruyor zaten.
Bakın, e, yapıştırdım. Burası da çok önemli. Yapıştırır yapıştırmaz ekranı takmayın. Ekrana takarsanız kameraya denk gelen arkadaşlar var ya. İşte o zaman kameraya denk gelir. Şu an kameraya denk gelmedi. Zoom da yaptım. Aşağıda da herhangi bir sıkıntı yok. Kameraya falan sürmüyorum. Kameracı arkadaşlar. Kameraya sürmedim.
A few moments later.
Evet, on dakika süremiz geçti. Yeterince sakız kıvamını aldı. Artık ekranı yapıştırabiliriz. Ekranı on on beş dakika beklemeden yapıştırırsanız her yere akışkan bir şey olduğu için dağılacaktır. O yüzden on dakika bekleyin, sabredin biraz. Öyle yapıştırın. Bu yapıştırıcıyı yapıştırdıktan sonra hemen telefonunuza cam jelatin kesinlikle takmayın. En az iki gün bekleyin. Yapıştırıcının çünkü, e, hala yumuşak olacağı için cam jelatini takarken ekranda yan sanayi olduğu için çatlatabilirsiniz. O yüzden dikkatli davranın. Bu yapıştırıcı maksimum tutuş özelliğine üç gün içinde ulaşacaktır. üç gün sonra yapmanızı tavsiye ederim. Yani biraz kibar davranın o günler içinde. Çünkü arada bir hava boşluğu olabiliyor yapışkan madde ile ekran arasında. O hava boşluğu da ekranın esnemesini sağlayıp çatlatabiliyor ekranı. Başıma geldi daha önce. Bundan söylüyorum. Yani ekran çat diye çatlar gider. Dikkat edin de ona. Çift taraflı bant ekstra koymadım ben. Çünkü fabrikanın bantları hala tutuş özelliği var. Gerek yok. Şimdi tekrar bir bakalım. Açıldı, evet. Biz eksik bir soketimiz kalmamış. Parmak izi bunda dediğim gibi, e, anakartın orada bir yerde. Kasada değil, yani arka kapakta değil. Huawei modellerinde olduğu gibi değil. Kapağı da oturttuk. Sim kartı da takalım yuvayı en son. Evet. Şarjı azdı cihazın. Bir daha takalım şarja. Ya böyle basit gördüğünüz gibi bunu tamirde. Sadece bunda ısıtma olayı var. Ben separatöre koydum, orada göstermedim. Kameraların açısı bozulmasın diye. Ya ütü mantığı ya da sıcak hava ya da saç kurutma makinesi aynı işi görecektir. iki dakika saç kurutma makinesinin üstünde tuttuğunuz zaman zaten o çift taraflı bant değil de bunda ne vardı? Yapıştırıcı vardı. Bırakacaktır kendini, salacaktır. Sonra öyle bir kart yardımıyla da açabilirsiniz. Şarjı yüzde iki.
Parmak izi o bölümleri atlarsın artık, desen bölümlerini. Evet, cihaz sıkıntısız çalışıyor. Ekran parlaklığını da şöyle test ediyoruz. Açarsınız, kısarsınız. Yan sana ekranlarda, kopilerde özellikle çok problem oluyor parlaklık ama çok önemli değil. Orijinal ekranlar çok pahalı olabiliyor bazen. Evet. <coughs> Ekran parlaklığı testi yapıyorum. Görüyor musunuz? Yani normalde e, bu tepkiyi vermezse eğer o ekran kalitesiz bir ekrandır. Ekran parlaklığında kesinlikle kısıp açtığınız zaman bir tepki vermesi gerekiyor. Kameracı arkadaşlar için kamerayı da test ediyorum. Evet, odaklama da yapıyor. Fotoğraf da çekiyor. Kameralı bir cep telefonu bu çünkü. Evet, yukarıları da çekiyor. Oraları da çekiyor. Öndeki kamera da çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Selfie falan çeker yani. Ya bu, bu, tam, bu telefonun tamiri de böyle. Aslında basit sayılabilecek bir tamir. Yeter ki veri olsun önünüzde. Yani veriden kastım böyle bir video olursa herkes bunu tamir edebilir. Bu da çıkan ekranımız. Bu kadar arkadaşlar bu tamir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone de olun ve bildirimleri açın. Diğer kanalım Tamir Et Master. Oraya da abone olursanız sevinirim. Aşağıda çıkan hesapları da eklerseniz on numara. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.